Sevgiliniz var mı?
Evet.
Sevgilinin yakın arkadaşını arayarak ondan hoşlandığını söyleyebilir misin? 500 TL ödül kazanacaksınız.
Tamam.
Oğlum çok riskli bir olay ya.
Alo.
Alo Yasin, ne yapıyorsun?
İyiyim yengem, sen ne yapıyorsun?
Yengem dedi oğlum, bence bundan bir şey çıkmaz ya.
İyi, ben de öyle oturuyorum. Ünal'la tartıştım ve artık ben içimde tutmak istemiyorum. Ben senden çok hoşlanıyorum.
Şaka yapıyorsun.
Hayır, gerçekten.
Ünal falan duymuyor değil mi? Ben de senden uzun zamandır hoşlanıyorum da.
Yok artık. Oğlum bu nasıl bir arkadaşlık? Evet arkadaşlar, bugün de Ünal için yakıyoruz. Bu durumu ben de yaşadım bu arada arkadaşlar. Bazılarınız diyor ya abi ne çok gülüyorsun. Oğlum bu hayatta bir sürü şey üstümüzden geçti. Onun için gülmek en iyisidir. Gülerek bazen atmak iyi bir şeydir. Ne yapayım, put gibi durursam da aklıma hep eskiler denk gelir. Eskilerde acılar denk gelir. Bunlar gelmesin diye en azından kendimizi gülmekle yatıştırıyoruz. Umarım anlamışsınızdır.